Buna bakalım, Knockout. Çok iyidir bu da. Eskilerdendir. Bu Killo Killer'i falan dinledik ya.
Başka yolu yok yok yok.
Ona benzer işte bu.
Başka yolu yok yok yok.
Eskilerden.
Başka yolu yok yok yok. Ya yaşa ya da öl, ya yaşa ya da öl. Sıkıntı, stres, kulisler, Rolex, Gucci'ler, Rolex, poz ver, kompleks. Sizinki bin bir gece masalı, benimki şahin façalı. Ne içtiyseniz azalın. İçindeyiz hazanın, iyi kötüyü baz alın. Kötü her zaman kazanır, adaleti yok pazarın. Mahallemiz esmer değil, babaannemiz kanser. Pisin tozun içindeyiz, ak evlere bas gel. Hormonun kralı olmuş ormana asker. Sisteminizin tam karşısında bekler raş gel. Biz piyasanın ahmakları, çektik hep cefa, size kaldı kaymakları. Oymak bilme oynakları, onlar yürüyorsa bizler açtık diye çıkma sokakları. Yutuyorum kana kana sokakların tozunu, veriyorum en hakiki pozumu. Üç sola bir sağ, üç sola bir sağ, üç sola bir sağ, üç sola bir sağ, başka yolu yok.
Söyle hadi hangimizin belli akıbeti? Sokağım mahallem yok, memleketim tuz buz. Uçsuz bucaksız yok oldu şehrim kefensiz meleklerle dolu. Bordo beyaz şampiyon Hatay yine. Ruhun şad olsun, rest in peace Atsu. Çıkacak güneş illa her yağmurun ertesi. Açacak çiçeklerimiz bir pazar ertesi. Olabek bu keşke yöen toyunuzdan da yeni. Bu diriliş bu bir ağaçta en güneydeki. Non-stop atak hücum bitti yeraltı orucum. Fakat baki duruşum olmasa da kuruşum. Denizde kum ve bizde rap ezelden beri bu böyle hep. Yaşananlar doldurur kaleme mürekkebi. İlhamım memleket, ilham aile. Yüzde yüz made in Anteke üç bir baby. Üç sola bir sağ, üç sola bir sağ, üç sola bir sağ, başka yolu yok. Üç sola bir sağ, üç sola bir sağ, üç sola bir sağ, başka yolu yok. Üç sola bir sağ, üç sola bir sağ, üç sola bir sağ, başka yolu yok. Üç sola bir sağ, üç sola bir sağ, üç sola bir sağ, başka yolu yok.
Yok yok yok, başka yolu yok yok yok, başka yolu yok yok yok.
Ya yaşa ya da öl, ya yaşa ya da öl.
Altyapı gerçekten çok başarılı. Altyapı başarılı. Knockout da çok eskilerdendir. Ama bak dinlenmeler yerlerde. Çok kötü yerlerde. Kim yapmış altyapıyı? Rush yapmış. Rush'ı ben çok bilmiyorum. Ben bilmiyorum ama yani. Şu Acarkan'a bakalım. Bu Acarkan da çok eski aynen. Ben de nereden biliyorum diyorum.
Sana Uzi falan diyor gerçi. Bu Uzi, o Uzi değildir. Kesinlikle değildir. Doğu Akdeniz paylaşmış. Doğu Akdeniz falan vardı. Evet. Eskilerden birisi. Bak bu Groza rapçi aynı zamanda ya. Beatmaker değil miydi? Neyse.